Karşınızdayız. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Geçen videolarımda hiç oynadığımı bilmiyorum. Belki oynamışımdır, belki oynamamışımdır. Arkadaşlar, burada benim kuzenim
Bu arkadaş bir sincap yakalamanın püf noktasını göstermiş.
Yahoo Keriz. Yani asıl ismi 123 Bahri. Evet. Şurada yazıyor Yahoo Keriz. 105 tane arkadaşı varmış. What? 105 arkadaşlar ne yapıyorsa artık ben de bilmiyorum. Ben de onun arkadaş şeyini ekledim. Şimdi
Sizce bir iguana ve köpek kavga edebilir mi?
ilk oyunumdan, yani zaten ilk ben YouTube Life'dan başlamak istiyorum arkadaşlar.
İzleyelim görelim.
Ya daha sabahın 7 8'e geliyor arkadaşlar sabah. Açılıyor. Açılsın bakalım. Benim bunda bayağı bir abonem var. Yani neredeyse 10 milyon gibi bir şey.
Sanırım bu maymun birçok insandan daha iyi pimpon oynuyor.
Aynen 11 milyon abone. Telefonum da var. Arkadaşım var. Gördüğünüz gibi
Fransız Polinezya'sındaki bu tekneler dev dalgalara aldırış etmese de etkisinden kaçamamış.
görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an kasıyoruz. 20 milyon olduk. 2 milyon da paramız var. 43 milyon olduk bile. What? Neyse biz hemen şu şeylerimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet, evde işe yaramıyor. İlk uyuyacağım.
Bu sepetli motosiklet yarışında hız rekoru kırıldı mı bilmem ama uçma rekorunun kırıldığı kesin.
Yatak görünmüyor. Daha oyun yüklenmemiş arkadaşlar. Özür dilerim ondan. Aha, oyun açılmaya başladı. Şimdi birazcık eklenelim.
Bakın 40 milyon abone oldum. Hala plaketim gelmedi arkadaşlar. %10 açlığımızı dolduralım. Ondan sonra bir tane şey yedireceğim. Bir tane de video çekeriz. Bir tane video çekeriz. Şurada. 50 milyonda da mı bir tane veriyordu? Yoksa ben... Yok. Evet, 100 milyonda veriyormuş. Bütün oyunları neredeyse açtık. Hep biraz sonra 100 milyon yapacağız kendimize. Kesmede ben biraz sıkıntım var arkadaşlar. Ben kesemiyorum ya. Alın.
Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz görüntüler etkileyici oldukları kadar eğlenceli de.
Gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Tam o izlenirken. Bir de arkadaşlar Sultan diye birisi gelmiş. Oha, 81 milyon izlendi lan. Neredeyse Türkiye rekoru. Türkiye'nin olduğu insan. Yeni telefon mu aldık ya biz? Ya o değil, o değil. Ben şunu bir başka bir yere taşıyayım. Ben telefonumu almak istiyorum. Aha, 100 bin geliyor arkadaşlar. Çok hızlıca alabiliyorum. Ben böyle 100 bin de geçerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 100 milyon arkadaşlar, özür dilerim. Türkiye rekorunu geçeriz bence. Türkiye'nin bütün olduğu insanlara geçeceğiz. Zaten 90 milyon yaptığımızda geçiyoruz. Geçtik arkadaşlar, Türkiye'ye geçtik. Evet, kazandım. Arkadaşlar bu bitene kadar böyleyiz. Biraz denize de girelim.
Daha önce silahlarla yapılan bir müzik dinlediniz mi? Oynat bakalım.
Çok fazla abone kastım ya. Belki bir katrilyon yaparım. Daha 10 dakika var arkadaşlar. Bu biraz uzun zaman.
Durun arkadaşlar.
Bu motosikletli bakın sırtında ne taşıyor?
Gece oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İzleyelim görelim.
Şimdi aha Sultan. Sultan benim teyzemin ismi. Ne çıktı? Stem Deck. Bu neyse hiç anlamadım. Neyse arkadaşlar, ben biraz para kasıp geliyorum.
Falcon 9 adındaki bu roket iniş konusunda başarılı olamamış. Sırada yetenek konusunda sınırları zorlayan insanların performansları var. Ekstrem sporcuların başına gelen kazaları sizler için ekrana getiriyoruz. Hayvanlar birçok hareketleriyle komik olmayı başarıyor.
Arkadaşlar, ben videoyu durdurdum sandım.
İki geyiğin arasında geçen dalga bakın kameralara nasıl yansımış.
Devam ediyormuş. Her şeyi gördünüz. 3 dakikada kaç milyon abone yaptık. Aslında milyon değil, katrilyon gibi bir şey. Gelin biraz gelişelim. Öbürleri kaç milyon istiyordu ya? En pahalısını alırım. Bakın bunların hepsi bende var. En pahalısını alacağım. Trilyon mu? Yuh lan.
Sizce bir drone kamerayla saniyede kaç kilometre hız yapılır?
Yuh.
İzleyin.
Ben 11 yıldızlık alıyorum şu anlık. Şimdi şu monitörlere bakalım. 2 milyon perç istiyor. Ben Iris perç alırım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi kamera. Kamera mamera. Kameranın da en pahalısını alırız belki. Bakın şunlar bizim büyük babamıza kaldı.
Bu yaban domuzu dişine göre bırakıp olmalı.
Bakayım. 11 yıldız. Ay 9 yıldızlı. 2600 bunlar bebek oyuncu. 150 milyon mu? Alalım mı? Aldım. <laughs> Birazcık abarttık ama. iPhone'umuz var artık arkadaşlar. Hadi ilk katrilyon abone.
Son zamanlarda internette en çok izlenen görüntüleri sizler için bir araya getirdik.
Arkadaşlar bunlar benim için bebek oyuncağı. Gördüğünüz gibi Aries monitör. Şu zaten hazır monitör çok kolay. İlk starter monitör. Çok komik. Hala abone kasıyoruz falan filan. iPhone'umuz var, iPhone. 2 milyar abone. <laughs> Ay, katrilyon.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir gün arkadaşlar. Gelin biraz daha şurada video çekelim. Şurada bir tane yeni monitörlerimize bir tane video çekelim. Aa, arkadaşlar hiç fark etmedim, 100 milyonu geçince oluyordu. Ve biz kaç katrilyon yaptık? 2 katrilyon yaptık. Ondan sonra My Restaurant. Ben de ne dediğini hiç anlamadım arkadaşlar. Çok saçma bence. 94. Yani 84'ü geçmedi ama 86'ı 84 geçmiş. Şu videodan kaç kazanacağız? Ondan sonra My Restaurant. Bütün oyunlar artık bizde var. Oha!
Burada güçlüler kalır, zayıflar gider.
Neredeyse 1 katrilyon izlendi.
3, 2, 1.
Oy!
Çok beğendim yemeği. Evet diyorum.
1 katrilyon izlendi be.
Çok yazık. Köprüden son çıkış. Bizim gemi de kalkıyor. Trenlerin son yolcuları geliyor.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bu oyundan çıkalım ve My Restaurant'a geçelim.
Herkes tek yarışıyor. Ben bugün çift yarışacağım. Kansere yakalandı. Maalesef 9. ayda bir hastane köşesinde vefat etti.
Ya bir gün tarladan geliyorsun. Annen diyor ki kızım kalk temizlik yapalım, yarın nişanın var.
Hadi bakalım.
13 yaşındaydım bu arada. Ayrılmaya karar verdiğimde aile şerefimiz, peki benim yaşadıklarım yok.
Açılıyor.
Anneye bakmak zorunda kaldım. Bütün yemekleri ben yapmaya başladım evdeki.
Herkese böyle bir evlat nasip etsin Allah. Allah tuttuğunu altın etsin oğlumun.
Ben bir kez birinciliğe yükselmiştim.
Gördüm. Dişi parsın ela gözleri vardı. Karşımda uyanmış gibi bir baktı sarardı.
Bob, hoş geldin.
Şu anda nerede çalışıyorsun?
Şu an çalışmıyorum, işi bıraktım çünkü hamileyim.
Ben bayağıdır oyuna girmiyorum arkadaşlar. 3
Şimdi hamile.
4 ay
katlıyım.
Bu anda.
Evet, burada çocuk var şu an.
Ali abim tuttu balığı.
Bakın 3. katımız böyle.
Ben babamı arayalım derim.
Ara.
İkinci katım böyle.
Balığı kim tuttu?
Presto ne yapıyorsun oğlum? Korkuttun insanı. Bıyığı da çıkmış. Ve birinci katım da böyle.
Oğlum bu da ne? Ben yapmadım.
Ben çok öyle müşteri falan taşımıyorum denemez.
Mehmet bakmıyor.
Herhalde.
Niye o zaman diyorsun ben yapmadım?
Oğlum.
Ben o an heyecanla yapmadım zannettim.
What?
Konsept yeşil.
Harbiden kıyafet de öyle.
Evet.
1708 müşteri.
Aa, benim erkek arkadaş var. Sivaslı.
Ne yapıyor?
Sivaslı.
O yüzden çok Türkiye kullanıyor.
İşi bıraktım 6 aydır sabah akşam MasterChef'i izliyorum.
İşi de gerçekten bıraktım.
Yemin ederim bıraktım şef.
Kaç dakikamız var?
3 dakika! Biz burada hızlı adam arıyoruz.
Arkadaşlar yere 3 4 E 3 L 3 K birincilikte dırınt
Kazanmak kurşun gelmedi mi? 30 saniye.
Biliyor musun?
dırınt tın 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 dırınt
Zekiler adamı burada böyle işte.
Her şeyi yapabiliyorum.
dırınt.
Kendi kafemi açıyorum. Lüks araçları getirttirip kapıda durdurup o dükkanı pazarlamaya çalışıyorum.
Bakayım.
Aa, bir dakika bir dakika.
E
Sen ne yaptın ya?
Ne yapacağım? Merhabalar. Nasıl ya? Burayı çok sevdim, o yüzden tekrardan geldim.
Oğlum senin yaptığın sen.
İkizim de o benim.
Aa.
Aa.
Abi birebir aynı. Aynı ya.
Hoppala.
şu an birincilik sırasındayız. Ama herhalde şu bug olabilir. Çok iyi arkadaşlar, çok mutluyum.
MasterChef Türkiye yeni sezonuyla Cuma akşamı TV8'de.
Bütün herkese döverim. Şu an en iyi restoran benim. Yani
Çeksek ya.
Hatta Mete çeksin. O daha bugün telefonunu değiştirdi.
aslında oyunun birincisi bu.
Yeni iPhone 13 aldı Turkcell'den. Olur çekerim. Kayıt.
146 milyon.
Hala sen sağa, enişte sen sola. Bakışlar enişte bak. Bak rol yapıyorsun, oynuyorsun ya yaşamıyorsun.
Arkadaşlar şu an birinci sıradayım gördüğünüz gibi.
Oğlum yaşa.
Bakalım bir tane ağaca tırmanacağım. Bakalım beni tanıyan olacak mı?
Klavyeyi bana gösterir misin? İşte büyük sinema bu.
Sizi bir yönetmene çevirecek özel sinematik modlu iPhone 13 Turkcell'de. Siz de eski telefonunuzu Turkcell mağazalarına getirip iPhone 13'e 12.000 TL'ye varan indirimlerle sahip olun.
Oh no. Ağaca çıkacağım ben. Ağaç. Ağaca çıkacağım. Ağaç. Ağaç. Ağaç.
Shell'den 1000 kişiye 2000 TL, toplamda 2 milyon TL değerinde yakıt hediye. Kayıtlı Shell Club Smart kartınızla kampanyaya katılın.
Aa, çıldırıyoruz.
Tek seferde her 150 TL ve katlarındaki yakıt alışverişinizle bir çekiliş hakkı kazanın.
Neyse arkadaşlar. Şimdi oha çıktım. Herhalde şurası bizim.
Shell Club Smart'ın avantajlı dünyasıyla hep ileride olmak hepimizin hakkı. Shell, hep ileri.
3 katlı bir.
Alex büzgülü kokulu çöp torbası. Büzgüsüyle pratik, kokusuyla ferah.
Aa, çıldırıyorum. Neyse birkaç tane eşya alalım.
Evin en güzel hali yeni hali. İstikbal'den evini yenileyenlere anında %10 indirim fırsatı şimdi İstikbal yetkili satıcıları ve istikbal.com.tr'de. Üstelik 4'e özel peşin fiyatına 9 taksitle.
It's a kind of magic.
Biraz para harcıyoruz ama ne yapalım?
Kafe kalitesinde kahve şimdi evinizde.
17.000 para oldu. Kaldı.
Jacobs Monarch Gold.
Şimdi bir...
Enzamon.com.tr yenilendi. Şimdi tüm ürünleri inceleyebilir, farklı renk seçenekleriyle kişiselleştirebilir ve online sipariş verebilirsiniz.
Aha, tam oldu.
Üstelik belirli tutardaki alışverişlerde 1200 TL indirim fırsatıyla.
Bunu ben 3. kata koyacağım herhalde. 3. kata istiyor oldu.
Peros'tan Doğanın Hediyeleri sıvı sabun serisi çıktı. Daha ne bekliyorsunuz? Doğadan gelen kokusu, nemlendiren kremsi dokusu ve üstün korumasıyla Peros'tan yeni Doğanın Hediyeleri sıvı sabun serisi.
Valla bazen ben de buraya sığmayabiliyorum arkadaşlar. Sığmayacağım herhalde. Yok.
Doğanın Hediyeleri artık elinizde. Peros'um bilirsin.
Bu ucuzluk başka yerde yok.
Kuzenim de bunu oynuyor.
23 Haziran 6 Temmuz tarihleri arasında annelere özel 3 litre Duru ayçiçek yağı 99 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
O 7. kata açıyor. Açtı. Bense daha 3. Çünkü ben oyunu sildim. Yani şu an ben önceden de 3. kattım. Yok kardeş. Orası olmaz.
Yağlı et lekesi sudan geçirmeden çıkmaz dediğinizi duyduk. Sizin için 24 saat beklemiş lekeleri bile çıkaran yeni Quantum Ultimate'ı geliştirdik. Vallahi çamaşırları eskisi gibi iyi yıkamıyor. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi kullanacaksın. Makinede biriken kirleri söküp atacaksın.
Mark aktif sıvı formülüyle görünen görünmeyen yerlerdeki tüm kirleri söker atar. 3 ayda bir yıkanıp makineniz %100 performansla çalışsın, çamaşırlarınız tertemiz çıksın.
Arkadaşlar bir de size bir şey söylemem gerekecek. Şimdi videoyu durduracağım. Sonra göstereceğim.
İsteyenlere organik pamuk içeriğiyle yenilenen
İşte arkadaşlar. Bizim evde bir tane kedimiz var artık.
Fırçasız ne yapacağız?
Ama tabii Mersin'e gideceğimiz için bayramda herhalde gideceğiz arkadaşlar. O zaman da video çekmem biraz zorlaşacak. Bu kediyi de başkasına vereceğiz.
Ve lezzet buharı fırınıyla evinizi adeta sıcacık bir yuvaya çeviren Profilo Ankastre setler varmış.
Mersin'e taşınırsak Mersin'de bir tane alacağız. Pis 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 pis.
Ah be!
Su içiyor.
Profilolarmış.
Arkadaşlar merhaba de.
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.
Merhaba de. Bana bak. Şu an kameradan. Annem sen ne kadar da tatlısın. Sen ne kadar da tatlısın. Sen ne kadar da tatlısın. Şöyle ne kadar tatlısın. Anam, anam. Başkasına vereceğiz. Başkasına vereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tatlı şey verilmez.
Gerçek güzellik derinlerde saklı.
Arkadaşlar oyuna girmediğim için bakın neredeyim.
Oyunla zamana meydan okuyacak ve sınırları zorlayacaksınız. Dayanıklılığıyla yanınızdan ayırmayacaksınız. Huawei Watch GT3 Pro. Zamansız zarafet.
Birinciliğim
Sefa Merve elbiseler 79.90, Sefa Merve tunikler 49.90'dan başlıyor.
gitti.
Seni bekliyor. Üstelik KDV 1 lira.
Sinirlendim. Neyse bu oyundan çıkalım arkadaşlar. Yeter.
İncecik ve büyük boy patates cipsi 7 lira 75 kuruş.
Birazcık da sinirlendim. Sinirim var biraz.
Starbucks soğuk kahve çeşitleri 25 lira 75 kuruş.
Gördüğümüz kedicik şu an şarj aletimle oynuyor.
Adora Mini altılı yer fıstıklı 26 lira 50 kuruş.
Aa doğru, elektrik çarpar.
Kireci ben çözerim diyor.
Gel. Gel. Bir de ismi arkadaşlar Oscar, erkek. Cins falan değil arkadaşlar.
Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Biz bunu aslında Kuşadası'ndan aldık.
Asperox Mavi. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Annem gibi bulmuş.
Mavi Güç.
Çok tatlı.
Laktozsuz ailesi içim rahatla, kolay sindirim ve hafif.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Gitmen lazım bak. Bak arkadaşlarla video çekiyorum.
Uzak durduğunuz yiyecekler mi var? Simit, mısır veya kuru.